Ee, dinleyicimiz ilk dinleyicimiz dedi ki benim dedi 200 gram altınım var 500 gram da gümüşüm var. Şimdi Saadet-i kitabında anlatırken buyuruyor ki gümüşün fiyatı çok düşük olduğu zaman gerçekten yani o kitap şey altına göre çok çok düştü. Böyle durumlarda yani e, altınla gümüşün arasında bir denge varmış orada anlatılıyor. O denge bozulduğu ve e, altın karşısında çok çok aynı şekilde düşük seviyeye indiği zaman o zaman e, yapılacak iş gümüşün e, şeyin e, gümüşün zaten dinlejecimiste 600 küsür e, gram olması gerekir. Şu anda küsür evet. altında değil. 642 civarında bir şey evet. Bir e, rakam. E, dolayısıyla e, yani diyor şu anda bu diyor nisaba ulaşmadığı için ya açıkça söylemedi ama öyle anlaşılıyor. Nisaba ulaşmamış oluyor. Dolayısıyla buna zekat olmuyor mu? Oluyor. Nasıl olacak? 500 gram gümüş kaç gram altın eder? Elindeki 500 gram alt gümüş kaç gram altın eder? Ne etti? Diyelim ki 50 gram altın etti. O zaman 200 gramın üzerine ilave eder, 250 gram eder. 250 gram böyle 40-40'ta ne eder. Ee, i̇şte 5.1 mi ne öyle bir şey yapar yani tamam mı? Dolayısıyla altın üzerinden onun zekatını verir mi? Evet altın üzerinde zekatını verir. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.